Değerli basın mensupları, İtalyan Cumhurbaşkanı Sayın Napolitano'nun davetine icabetle yirmi sekiz otuz bir Ocak tarihleri arasında İtalya'ya yaptığım resmi devlet ziyaretinden dönmüş bulunuyorum. Böylelikle Cumhurbaşkanı Sayın Napolitano'nun iki bin dokuz yılında Türkiye'ye yaptığı ziyaretin bir nevi iadesini yapmış oldum ve aynı zamanda yedi yıl sonra Türkiye'den İtalya'da bir Cumhurbaşkanlığı ziyareti gerçekleşti. Bu vesileyle ziyaretimiz sürecince şahsıma, eşime, heyetlerimize gösterilen olağanüstü misafirperverlik için İtalyan makamlarının hepsine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ziyaretim kapsamında Cumhurbaşkanı Napolitano'yla heyetler arasında ve baş başa geniş görüşmeler yaptık. Ayrıca İtalya Başbakanı Sayın Letta ve Senato Başkanı Sayın Grasso ile de yine görüşmelerde bulunduk. Bu görüşmelerde hem ikili ilişkilerimizi hem de bölgesel meseleleri ve ayrıca da Avrupa Birliği ile ilgili genel ve Türkiye bağlamındaki konuları geniş bir şekilde ele aldık. Bildiğiniz gibi iki bin on dört yılının ikinci yarısında İtalya Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını üstlenecek. Şimdiden hazırlıklara başlamış vaziyette. Dönem başkanlığı süresi içerisinde Türkiye'ye olan desteklerinin güçlü bir şekilde devam edeceğini her ortamda belirttiler. İtalya ile ekonomik ilişkilerimize de çok önem veriyoruz. Bu ziyarette çok sayıda yüz altmışa yakın iş adamı heyetimizde vardı. İtalyan iş dünyasının da çok büyük bir ilgisini gördüm. Önemli bazı İtalyan firmalarıyla, ki bunların bazıları elli altmış yıldır Türkiye'de faaliyet gösterirler. Bunlarla bir kahvaltıda bir araya geldik ve çok e, geniş bir şekilde görüştük. Türkiye'deki yatırımlarını genişletmeleri konusunda. Ayrıca çok sayıda Türk ve İtalyan iş adamının katıldığı bir iş forumu yaptık. Burada değerli bakanlar ve iş dünyasının temsilcileri görüştü, konuştu. Ben de bir hitapta bulundum ve daha çok ticaret, daha çok yatırım için çağrıda bulundum. Aramızdaki yirmi milyar dolarlık ticaret hacminin çok daha büyüyebileceğini, dünyada beş yüz elli milyar dolar yatırım yapan İtalya'nın Türkiye'deki yatırımların dört buçuk milyar dolar olduğunu düşündüğümüzde bunun çok daha fazla artabileceğini, bunları geniş bir şekilde konuşma imkanı oldu. Ayrıca e, Yunus Emre Kültür Merkezi'nin Roma'daki merkezinin açılışını yaptık. Bundan da büyük bir memnuniyet duydum. Roma bir kültür şehri. Böyle bir kültür şehrinde e, Türk kültürünün de en iyi şekilde temsil edilmesi, Türkiye'nin en güzel öğretilmesi önem verdiğimiz konulardan birisiydi. Şüphesiz ki bu ziyaret vesilesiyle e, çeşitli başka faaliyetler oldu. Bunların hepsi de olağanüstü hep ilgi gördü. Büyük bir e, karşılıklı memnuniyet içerisinde olduk ve e, Türk-İtalyan dostluğunun ve işbirliğinin çok güçlü bir şekilde geleceklere taşınması konusunda da iradelerimizi bir kez daha tekrarlamış olduk. Tekrar teşekkür ediyorum.